Gülçin Bey de çekeyim azıcık. Köy yerinde böyle oluyor. la <laughs> He? Çekeyim seni. Lahovo da böyle oluyor. Değil mi? <laughs> Buraya bak her şey çok güzel sevin canımın gülleri çiçekleri canımı serenimiz aha kri Merhaba arkadaşlar ben şey sürüyorum Ne sürüyorsun? İşte çok kararmış Ceren. Bakın arkadaşlar, bakın, bakın. Yüzü olmuş bembeyaz. Buna Bana. bak. Sen de sen de karardın. He? Bir bir babam annem bakın bahçede. <laughs> <laughs> El salla bizi. <laughs> Alo. <Bakacakken gülüyor> YouTube'da Almanya'da tamam? Tamam. He. kazı. Karal filire tufan da çek.